Böyle bir zamanda bu yıl dönümü meselesini bir fırsat olarak kullanmalıyız.
Reklam işinde de israfa kaçmadan küçük bütçeli ama çarpıcı bir şeyler düşünürüz.
Evet, kesinlikle.
Olabilir evet. Ama bir de Harun'un fikrini almak gerekiyor. Bakalım o ne düşünüyor.
Elbette, ben konuşurum onunla. Peki bunların oluşunda rahmetli eski ortağınızın anısına bir şeyler yapmayı düşünüyor musunuz?
Acı günleri hatırlamaya gerek yok.
Siz bilirsiniz. Niyetim sizi üzmek değildi. Ben sadece şirketi birlikte kurduğunuz için onu yad etmek istersiniz diye düşündüm. Kusura bakmayın.
O elim kazayı hatırlamak istemiyorum. Çok acı günlerdi onlar. Evet, Harun'un da fikrini aldıktan sonra bir daha konuşup son şeklini verelim.
Tabii babacığım. İzninizle.
Feyyaz amca,
Efendim Batu.
ben geçen gece için özür dilemek istiyorum. Kulüpte Nisa'ya göz kulak olup o kadar içmesine müsaade etmemeliydim. Düşünemedim. Kusura bakmayın.
Özrün kabul edilmiştir evlat. Tabii müsaade etmeyeceksin. O senin kız kardeşin sayılır. <laughs> Hadi gidelim.
Yakında önümde diz çöküp merhamet dileyeceksin Feyyaz Bey. Senin bir zamanlar göstermediğin merhameti bakalım ben sana gösterecek miyim? Göreceğiz.
Anne bunun hepsini yiyemem ben, koyma bu kadar.
Ne o öyle? Kuş kadar yenir mi? Sen iki canlısın bir kere. Hepimizden çok yemek zorundasın. Bebek sevmeyi çok özlemişiz değil mi Cemil?
Hı hı.
Murat'la Zeynep'in bebekliğinin tadını hiç çıkaramamıştık.
İnanamıyorum ya. Gören abim sanıyor ama babam bir kez daha dede oluyor. Dede olmak nasıl bir his baba?
Hı.
Gerçi sırada Melda vardı ama Eda her zamanki aceleciliğiyle önce davrandı.
Darısı Harun'la Melda'nın başına inşallah.
İşten ayrıldın diye duymuştum. Yeni bir iş bulabildin mi?
Evet. Hem de tam istediğim gibi bir iş.
Öyle mi? Ne işi?
Bir inşaat firmasında elektrik sistemlerinin kurulumundan sorumluyum. Elektrik mühendisi olduğumu söylemiştim değil mi? Sahi, bu arada sizin düğün ne zaman?
Yakında.
Hele bir Melda'm iyileşsin, kendine gelsin. O da olur inşallah.
Evet. Her şeyin bir sırası var.
Geçen yıl doğru düzgün bir şey yapamamıştık ama 35. yıl çok önemli.
Hı hı.
Her 5 yılda bir gösterişli kutlamaları hak ediyoruz bence. Öyle değil mi babacığım?
Evet, evet.
Bence de öyle olmalı baba.
Kızım, koluna ne oldu?
Hiç. Mutfakta önemsiz bir kaza oldu işte.
Ben annenize bir bakayım. Neden yemeğe inmedi merak ettim doğrusu.
Ağrı kesici içmişti babacığım. Başı çok ağrıyordu.
Bugün olanların daha kötüsüne de hazırlıklı olmalısın Nisa. Yalan söyleyip hiçbir şey olmamış gibi yaparak annemi koruyamazsın.
Olabilir. Ama kliniğe kapatarak da koruyamayız onu. Bırak bu sefer ben bildiğim gibi yapayım.
Aa, işte bir uçan daire. Gökyüzünden uçarak geliyor. Aç bakalım ağzını. Yoksa çarpacak, çarpacak. Aç, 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 aç.
Baba, ben bebek miyim?
<laughs>
Saadet, nasıl oldu başın? Geçti mi ağrısı?
Hı hı, geçti. Dinlenmek iyi geldi.
Seninle konuşmak istediğim bir mesele var.
Feyyazcığım, canını sıkan bir şey mi oldu?
Ben yıllarca sana dürüst davranmadım. Seni çok üzdüğüm halde sen benden ve ailemizden hiç vazgeçmedin.
Bütün bunlar artık geçmişte kaldı Feyyazcığım.
Evet ama bugün yüz yüze kaldığım bir gerçek var. Bunu sana söylemek zorundayım. Benim bir oğlum daha var Saadet. Yıllar boyu varlığından haberdar olmadığım bir oğul.
Mesude'nin oğlu değil mi?
Hayır Feyyaz, bu doğru değil. O kadın seni hep kandırdı. İstediği tek şey sadece senin parandı. Öldükten sonra bile bizi rahat bırakmıyor. Şimdi de oğlunu kullanıyor. O senin oğlun değil.
Bunu inkar etmek gerçeği değiştirmeyecek ki. Bana yıllar boyu yapamadığım babalığı şimdi yapmak zorundayım.
Ne demek bu? Yoksa onu eve getirmeye mi kalkışacaksın?
Gerekirse evet.
Bunu çocuklarına nasıl açıklamayı düşünüyorsun sorabilir miyim? Onların ne hale geleceğini hiç düşündün mü?
Onlar beni anlayacaktır. Lütfen. Lütfen sen de anlamaya çalış.